Sebeb metten bir şey var mı? Hemze ve sükun yok. Harf-i met var. Sebeb met yok. Meddi tabii, ikinci meddi tabii. Na.
Hocam bu şey oluyor mu?
Efendim.
O dik çizgi olunca iki el çekmek bir şey var mı?
Yok, hayır, yok. Yok, o sadece dikkat çekmek için yardımcı bir işaret.
Geçen de birisi öyle iki, iki kere çekmemiz gerekiyor.
Bir elif yok, bir elif. Hayır, yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. H'yi de buradan gösterelim. Bakın şurada bir elif var mı? Var. Ama her gördüğümüz sakallı dedemiz olmadığı gibi her gördüğümüz elif de harfi met olmayabilir. Sağlamasını yapmamız gerekiyor. Kendisi sakin olacaktı. Sakin mi? Sakin. Makabli H. Fetha olacak. Olmuş mu? Olmuş. Öyleyse harfi met. Peki harfi met var. Ondan sonra zaten bitmiş. Ne hemze var ne de sakin bir harf var. Hiçbir şey yok. Öyleyse meddi tabii olur o da. Evet. Üç tane burada, üç tane de burada, altı tane meddi tabii var bu kelimede. Utina, utina, nuhiha, nuhiha. Böyle okuduk. Niye uzattın bunları? E meddi tabii öğrendik gari. E tabi ya. Allah'ın izniyle meddi tabii halloldu. Evet. Gelelim dördüncü aşamada hükmü.
Hocam geçmeden bir şey sorayım mı?
Meddi tabiinin hükmü. Hı?
Geçmeden bir şey sorayım mı? Şimdi burada sebebi met olsa mesela nasıl olacak mesela onun böyle öyle mi?
Gelecek olduğu yerde sor. Tabii acele etmeyelim.
Yok şimdi
Gelecek hepsi, hiç acele etmeyin. Hepsi gelecek Allah'ın izniyle. Yutturacağım size hepsini.
met Dersek de olur değil mi hocam?
Hap gibi, aspirin gibi. <laughs> Allah'ın izniyle. Evet. Hükmü. Evet, hükmü, en keskin hükmü olan tecvid kuralı budur. Şer'i vacip diyor çoğunluk. Çoğunluk şer'i vacip diyor. Yani fıkıhtaki vacip. Farz yani. Farz. Neden? Şundan olsa gerek. Meddi tabiinin ihmali yüzde doksan manayı bozar. Yüzde doksan. Onun için o kardeşlerimize hassaten istirham ediyorum, tavsiye ediyorum. Kaldığımız yerden elif cüzünü devam edelim. Onlar kendilerini bilirler. Bitirelim, bittiği vardığı yere kadar. Bu bir başlangıç olur, sıfırdan bir başlangıç olur. Devam ederler. Kaldığı yerden devam eder onlar Allah'ın izniyle, geriye dönmeden. Oldu mu? Şimdi bir örnek verelim. Hiç uzatmayanı uzatmak, Bir elif uzattığı halde sıfıra indirmek, hiç uzatmamak. İkisi de haram. Bakın dikkat edin. Bir elif uzatıyor, onu sıfıra indiriyor. Hiç uzatmıyor. Kale'ye kale diyor. Kâne'ye kene diyor. Haram. Şer'i haram. Ondan sonra uzatmayan bir harf var, onu da uzatıyor. Le ya'lemun veya le teravunnel cahim mesela. La teravunnel cahim diyor. Bu da haram. Bu da haram. Ama bir elifi iki elife çıkarıyor. Bu haram değil. Kerih bir şey, kötü bir şey, çirkin bir şey ama halel vermiyor. Lahni celi demiyoruz ona. Lahni hafiye girer. Yani mesela inne lil muttakine mefaza. Bir elif uzatacaktı, fa kadar uzatacaktı. Fa'yı bir elif uzattı, ötekini ikiye çıkardı. Mefaza makama vurman gitti. Bu kerih bir şey ama haram değil. Bu ayrıntı önemli. Çünkü bu ayrıntıyı bilmeyen meddi tabi ile ilgili her türlü yanlışa haram veya vacip deyip çıkıyor. Bu ayrıntı önemli. Yani bir elifi muhafaza etmek zorundayız. Sıfıra da indiremiyoruz. Hiç uzatmayan bir elif de uzatamıyoruz. İkisi de haram. Bunun hükmünü anladık. Miktarı, miktarı, ölçüsü ne? Ölçüsü ne? Ölçü bir elif miktarı. Bir elif miktarı.
Ne demek?
Bir elif ne demek? Çok izahlar var. Hepsini söyleyeyim. Elif diyecek kadar zaman. Elif yazacak kadar zaman. E, lif. E bir hareke, lif ikinci hareke. F'de hareke yok. E, lif eşittir iki hareke. Evet. Peki elif, ba, ta, sa harfleri isimlendirdik. Heca harflerinden birinin ismi mi? İsmi. Öyleyse bir elif eşittir bir heca harfi. Bir harf yani. Bir harfle bir elif birbirine eşit. Bir harf eşittir iki hareke. E, lif, elif. İki hareke ne oldu? Bir elif yaptı. Bir harf yaptı. Bir elif miktarı yaptı. Bitti. Hepsi birbirine eşit.
Aynı zamanda iki harekettir. İki harekettir. Yani bir parmak indirip kaldıracak kadar geçen zaman. İki hareket. İndiriyorsun, kaldırıyorsun. İki harekettir. Eşittir iki hareket. Eşittir bir harf, eşittir bir elif. E hocam, ben bu elifi yavaş yavaş söylerim, orta seyirde söylerim, hızlı söylerim. Olsun. Her halükarda elif miktarıdır. Yavaş yavaş söylersen elif, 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 elif. Dört hareket yaptı mı? Yaptı. Dört elif oldu mu? Oldu. Dört harf oldu mu? Oldu. Bu seyir ile okursan yavaş yavaş tahkik seyrinin elifidir. Bir de hızlı yapalım. Elif, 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 elif. Yine dört hareket oldu. Dört elif oldu. Bu da hadir, hızlı okuyuş seyrinin dört elifi. Tabii ya. Bu, bu ikisinin arası elif, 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 elif. Bu da tedvir. Olay bu. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Tahkik seyri. Gayril mağdubi dubi. Bir elifimin ölçüsü bu. Dubi aleyhim veleddâlli. Ne oldu? İki elif de kaldı. Doğru mu? Yanlış. Çünkü meddi lazım. Dört elif olması lazım. Madem tahkik seyriyle yavaş yavaş okuyorsun, iki elif daha ekleyecek. Öyleyse doğru okuyalım. Mağdubi aleyhim veleddâllin. Birisi meddi lazım olduğu için dört elif, diğeri de meddi arız olduğu için dört elif. Çünkü her ikisi de tahkik usulünde dört elif uzatılır. Aynısını hıdrı, hızlı seyir ile yani hadir usulüyle okuyalım. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi dubi dubi dubi. Bunun dört misli olacak. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Ne oldu? Sekiz elif oldu buna göre bu. Ya ama az önce öyle okuduk ya hocam. E o tahkik seyrindeydi. Tahkik seyrinde dört elif burada sekize çıkmış olur. Yanlış. Öyleyse doğru okuyalım. İhdina sıratal müstakime sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. İkisi de dört elif oldu.
Bizim namazda okuduğumuzun seyri ne oluyor o zaman?
Evet.
Bunların daha
Hadir. Hızlı okuyuş seyri hadir. Evet. Hatta med arızı bir, bir elife de düşürebilirim çünkü hükmü caiz. Dallin. Allahu Ekber. Bitti. Orta seyir, tedvir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Lin. Bir elif noksan kaldı. Onu da tamamlayalım. Bu. Tamam mı? Bu da tedvir. Orta okuyuş. Tamam. Şimdi yemeği serebilirsiniz. Engel değil. Notlar var. Not bir. Sizin sorduklarınız geliyor. Not bir. Neymiş? Bazen vav ile ya elif yerine uzatır. Buna elifi maksure deniyor. Görünüşte vav görüntülü ama elifi maksure. Geldi mi? Evet, geldi. Yani burada salate ala meddi tabii olur diyeceğiz. Nereden bildin? Harf-i metten vav var demeyeceğiz. Harf-i metten elifi maksure var. Sebeb metten bir şey yok. Burada da harf-i metten elifi maksure var. Sebeb metten bir şey yok. Meddi tabii olur. Yani bu vav ile ya buralarda elif yerine uzatıyor. Bu elifin de adı neymiş? Elifi maksure. Peki. İki.
Bazen de bu elif mukadderdir. Mesela hurufu mukattaada olduğu gibi, değil mi? Mukadderdir. Gizlidir yani. Ama varmış gibi uzatırız. Evet. Do derken elif mukadder, ha derken yine elif mukadder. Do, he. Do ne olur? Meddi tabii olur diyeceksiniz. Nereden bildin? Harf-i medden mukadder bir elif var, sebeb-i medden bir şey yok diyeceksiniz. Gizli bir elif veyahut. Ha ne olur? Meddi tabii olur. Nereden bildin? Harf-i medden gizli bir elif var, sebebi medden bir şey yok diyeceksin. O kadar. Üçüncü not. Müenneslik alameti olarak gelen yuvarlak T. T'ler böyle H üstüne iki nokta olursa ta'ut te'nis deniyor. Dişilik ta'sı. Bu yuvarlak T'lerin dışında istisna. Bütün ne aklınıza geliyorsa fethalı tenvinler. En fethalı tenvin. Bakın in, un yok. Sadece en. Fethalı tenvinlerde vakıf yapıldığında, durulduğunda yani yine bir elif uzatılır. Şurada duracağım. Kitabendi bu. Dur. Kitabe diye durulur. Binaendi bu. Bina. Dört elif uzattım orayı. Neden? Harf-i medden elif var. Sebeb medden hemze gelmiş. Aynı kelimede bulunmuş. Meddi muttasıl var önce. Sonra e derken ne var? Meddi tabii var. Bina derken meddi muttasıl dört elif. E derken bir elif, o da meddi tabii. Tamam. Evet. Bakın o da iki üstün. Diğer bir not. Dört. Şayet harf-i medden birisi gelmiş. Sonrasında cezimli veya şeddeli bir kelimeye bağlantı var. O zaman uzatma iptal ediliyor. Oldu mu? Uzatma iptal ediliyor. Ne tür uzatma olursa olsun iptal. Amenul Yehude değil bu. Amenul Yehude. U'budullâhe değil bu. U'budullâhe. Çünkü birincisinde bu kelimede bul, bu kelimede ama amenu diye dursaydık bir elif durulurdu.
U'budu diye dursaydık gene bir elif durulur. Ubud diye durulmaz. U'budu diye bir elif uzatılarak durulur. Ama bağlantı yaptıysak kesinlikle uzatma iptal ediliyor.
Oradaki elif onun işareti mi? Vav var bir de mesela
Yok değil. O elif, elifi farika. Cemi, cemi vavı olduğunu beyan ediyor. O ayrı bir konu. Beş. Met harflerinin altında met harfi var. Ama gasır işareti varsa gene uzatılmaz. Ule değil bu. Ule.
Ee,
Evet. Çünkü altında gasır var. Ene değil, ene. Bu zaten basit. Altı son herhalde bu. Evet. Bakın şimdi son artık yemeğe geçiyoruz. Makabli ne demekti? Bir önceki harf. Makabli harekeli olan zamirlerde de bir elif uzatılır. Burada da vav ile ya harfleri mukadderdir, gizli. Vav ile ya varmış gibi. Oldu mu? Bakın şuraya. İnnehu derken bu hu zamirini uzatacağız mı, uzatmayacağız mı?
Uzatacağız.
Uzatacağız. Neden?
Harekeli.
Makabli harekeli. Ne diyoruz? İnne. Ne? Bakın üstün var nunda. Değil mi? Şedde var ama şeddenin üstünde üstün var. Nehu olacak. İnnehu. Önünde mukadder gizli bir vav varmış gibi uzatıyoruz bir elif. Bihi derken yine o zamirdir. Makabli harekeli mi harekeli? Bihi diye uzatıyoruz. Mukadder gizli bir ya varmış gibi. Velehu yine aynı şekilde önünde mukadder bir var, vav varmış gibi uzatıyoruz. Şimdi, he? Ha, evet, ona da yaşa. Yaşa be. Yaşa be. Aha şöyle olsun.
Senin ismin Yaşar.
İleyhi olsun. İleyhi. Yine aynı.
O zaman kısa kesin.
H'nin makabli hareke var mı?
Yok.
Yok. Yok olduğuna dair sıfır işareti var zaten. Hareke yok demek. Hareke bakımından sıfırül yer. Evet.
O zaman
İleyhi değil artık. İleyhi. Şöyle de olabilir bu. Fihi de olabilir. Fihi.
evet, hareket sonunda.
Yine aynı. H'nin makabline baktık ya. Var mı hareke? Yok. Fihi. H uzatmıyor. Ama durduk. İnne bih ve le olur. Ama bu ileyh meddilin olur. Bu da fihi medde arız olur.
Fethalı olursa hocam?
He?
Fethalı olursa? H'den, H'den önceki harf.
Hangisi fethalı olursa? Fetha yok. Fethalı olursa elif mutlaka gelir. Ha diye gelir.
Tenvinli bir harf hocam.
Tabi tabi ha diye gelir.
Sanki biz şeyde e, Elif cüzlarında çok varmış gibi zannettim.
Aleyh.
Yok muydu?
Tenvinli dediğin şunu diyorsun sen.
Tenvin değil, tenvin.
Yani haseneten mesela.
Hasenat.
Haseneten. Evet. E bu bu
Yok öyle değil.
Ondan önceki harf.
he değil ki.
Makabli diyor hocam.
Yok tenvin demiyorum hocam.
Tamam.
Makabli mi?
He.
Mesela e, H'den önceki harf e, yani üstün yani.
Makabli.
Öyle olmaz mı ya?
E, işte
Olmuyor böyle.
Aleyhi diyor.
oldu lehu. Aha, işte ve lehu.
İnne.
H'den önceki lam üstün. Ve lehu uzatıyor.
Kendinden önceki harf tenvin olsa diyor.
Ha, tamam üç tane. Tamam tamam.
Evet tabi uzatıyor.
Tenvin olsun.
Tamam tamam doğru doğru söylüyor.
Makabli tenvin olsun.
Evet tamam.
Ben e, tamam. Tamam tamam onu
Tamam.
Demek ki
Bu hemze üstünle bitiyor mu? Biter mi sondayken zamir olabiliyor mu?
Hangisi?
Hemze. Mesela innehu falan dedik ya mesela
Ha, nerede hemze nerede?
He.
şey he he hemze demişim ben.
He he. He, evet, he, evet, he.
O üstün olabiliyor, olabiliyor mu zamirken?
Ha, yok o.
Yok mu şey?
Eğer üstünse böyle olur. Elif mutlaka gelir. Bakın bu, he, bu da zamir.
Tamam. Tamam tamam.
He diye buraya elif görülür. Böyle yazılıp da he diye uzatılan olmaz.
Tamam.
Varsa vaka var. Mesela kerihe. <laughs> Kerihe. Kerihe. Bu zamir değil zaten. Kerihe çirkin oldu demek. Kelimenin fiilin aslından bir kelime.
Biz zamir olduğunu hep anlarız değil mi?
Zamir, zamirden bahsediyoruz biz.
Tamam.
Bu zamir değil. Bu zamir değil. Var, vaka, yazı olarak var ama zamir değil. Kelimenin aslından bir kelime kerihe diye okunmaz. Kerihe.
Kendinden önceki harfe bitişik bütün h'ler şey oluyor değil mi? Zamir oluyor böyle.
Hayır, olmayabiliyor işte bakın. Veya o zaman öyle olmayanı yazayım. Teşabehe yazayım. Al.
Sanki Kur'anlarda anlayalım diye met işareti koyuyorlar.
Dur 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 dur. Dur dur. Teşabehe. Aha bu bitişik. Bu, burada da zamir değil bu. Teşabehe benzedi demek. Müteşabih oldu demek.
Nasıl anlıyorsunuz?
Teşabehe denmez buna.
Nasıl anlıyoruz hocam?
He?
Nasıl anlıyoruz zamir olduğunu?
Arapça bilmek gerekiyor.
Hocam Kur'anlarda sanki anlayalım diye altına met yazıyorlar.
Evet. Var zaten genellikle böyle yerlerde olur. Evet.
Yok ya, met yazmıyor.
Tamam. Meddi tabii'yi de bitirdik.
Nereye gidiyorsun?
Meddi tabii'yi bitirdikten sonra bitirdikten sonra az önceki gösterdiğim sayfa onun örnekleri gibi okunacak. Aç orayı, bitirelim. Evet tamam, bitirelim, bitiyor. Yo, soğumaz soğumaz. Dur dur. Çünkü demir tavında dövülür. Çünkü bu dersle onun münasebetini bitirelim. Çünkü oradan buraya geldik. Şimdi buradan oraya döneceğiz. Elif cüzünü az önceki örneği. Ha. Ee, bir önceki sayfayı.
Bu mu hocam?
Ok işareti var bak orada. Dur bir dakika ben yapayım dur. Dur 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 acele etme. Evet, pardon. Evet, ne oldu? Dur bir dakika bir dakika. Heh. Geriye. Geriye. Aha buradaydı. Bakın şimdi buraya. Şuradan itibaren tahlilini yapmaya devam ediyoruz. Tek tek. F, Ra, Şi. Feraşi. Feraşi.
Feraşi.
Feraşi.
Feraşi.
Üç kere tekrar ediyoruz. Ka, Me, Ti. Kameti.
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 Me. Şa. Ri. Qi. Meşariki.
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 Bitti. Tekrar geriye döndük, birleştiriyoruz. Kalemi melik. Meliki kâmeti meşâriku. Meliki kâmeti meşâriku. Selamun aleyküm. İşte böyle.
Eyvallah.